Hey maşallah. Hey maşallah. Ey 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 vay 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 vay. Maşallah maşallah maşallah. Nasıl bir duruş var onda öyle ya? Tepesi <laughs> perçemi. Abi orijinal gümüşlerden. Göğüsleri görüyorsunuz tam. Gel bakalım. Ay. Mükemmel. Abiler tepe perçem hatası yok. Dişiye bakın abi. Kulak burkumları falan filan çok iyi. Ayak yapısı hayvanın çok iyi arkadaşlar. Bu da erkeğimiz. Erkeğimiz de maşallah. Aynı ayarda bir erkek arkadaşlar. Maşallah çok güzel bir dişisi var arkadaşlar. Hazır takım arkadaşlar kuşlar. Erkeğin kanadı da maşallah simsiyah. Abiler hazır bir takım gümüş çift tepe. Tırnak hatası yok. Tepe perçem hatası yok. Erkeğimiz ayna kuyruk, dişimiz kapalı kuyruk. İyisine hizmet etmek isteyen buyursun. Maşallah. İyi kuşlar arkadaşlar.